Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte sana bir şey söyleyeceğim size arkadaşlar. Orçun marketten araba aldım arkadaşlar beş liraya. Gerçek anahtar burada. Çok komik ya ayol.
Arkadaşlar.
Arkadaşlar birisini attık kanaldan çünkü çok terbiyesizlik yapıyordu. Amına koyayım amına koyayım diyordu.
Onun adı maymun.
Arkadaşlar maymun da evine gitti. Şu an biz biri biri çekerek acaba arkadaşlar ben ne yapacağız? Şu an videonun amacı ne arkadaşlar biliyor musunuz?
Bomboş diyorsun.
Şuraya koyacağız arkadaşlar. Arkadaşlar telefonu bu gördüğünüz yere koyacağız. Şöyle. Ve arkadaşlar ben geç ya ne yapıyorsun ya?
Ay oturayım bari. Ne yapıyor?
Arkadaşlar geçen insanların ayak geçen insanların önünde ayakkabımı fırlatacağım. Bakalım ne yapacak. Arkadaşlar ilk önce bakalım gözüküyor mu arkadaşlar? Çok gayet de iyi gözüküyor. Buradan atacağım arkadaşlar. Mesela böyle atacağım arkadaşlar.
Tuttum elimde.
Arkadaşlar bakın böyle atacağım.
Oha! Dur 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 dur. Alma alma. Dur dur dur.
Kanalını alacağım.
Alayım mı?
Aa şu sandalyeyi de alsana. Seni iki mistikten alacağım. Üç mistik olacağım.
Arkadaş.
Arkadaşlar oh shit. Man bro baby boy.
Göründü mü? Arkadaşlar böyle nasıl duruyor?
Arkadaşlar nasıl alacağım arkadaşlar, ayakkabısız kaldım.
Mistikler kanalı. Dur ben alayım, tut. Tut tut tut.
İki mistikler
Kanalına abone olun.
Üç mistikler kanalına abone olun.
Arkadaşlar görünüyor mu?
İki mistik kanalına abone olun. Arkadaşlar emin yapsın.
Dur ben bir yapayım.
Emin yapsın.
İki mistikler kanalına abone olun.
Sen de çek. Arkadaşlar ayakkabım yok.
Like at.
Helal. Ya bu çek. İp kopsun bir şey olmaz.
Ama dur dur.
İki mistikler kanalına abone olun.
Şey koyacağım taş.
Arkadaşlar ayakkabısız kaldım. Ayol bu ne ayol. Arkadaşlar arkadaşlar.
Oğlum bu.
Emin sağ olsun alıyor.
Dur bir tane daha lazım.
Bir tane daha koy. Dur onu da ben vereyim. Şunu tut şunu tut.
Tamam. Kameraman çekiyor. Bak şurada arkadaşlar.
Kameraman tutuyor. Emir taş koyuyor. Emir de almaya çalışıyor. Emirhan da burada yok. Arkadaşlar mistik, gerçekten mistik oldum.
Ayol. Oğlum şuraya takılmış.
Nereye?
Ona da koymuş. Alamazsın.
Lan oğlum birisine söylesek olur mu?
Bunu
Bir tane daha taş koyan. Lo.
olur.
Bir tane taş koy lo.
Abla ayakkabı kaldı. Alabilir misiniz? Şurada.
Şurada abla ya.
İşte gideceğim, sizin alırım kaynananız ya. Bakayım.
Teşekkürler abla.
Nasıl attın oraya ayakkabıyı? Çekmek mi sağlasın?
Ne bileyim. Ne bileyim abla. Şöyle.
Hadi bakalım. Dikkatli olun ha.
Arkadaşlar.
Artık üç mistik oldu.
Ayakkabımı giyiyorum. Bir daha atmayacağım arkadaşlar. Onun önünde atabilirdim ama oraya çıktı. Teşekkür ettik ablaya. Arkadaşlar burada bit bitireyim çünkü o otistik olduk.
Ben
Mega mega otistik olduk. Bittik olmadık.
Öyle açayım bitsin.
Arkadaşlar bu da kaldıracak ama. Arkadaşlar ben ağaçta kalacak dedim. İlk önce ağaçtan böyle sekti. Oraya yaptı.
Bir kere daha yapacağım.
Mega mistik mistiklerin kanalındayız tabii ki de.
Bak ya bir şey.
Arkadaşlar bu atamıyor. Bakın şimdi bir tane daha atacağım arkadaşlar.
Bak bu
İzleyin arkadaşlar, bu sizin için. Bu da ağaçta kalmadı arkadaşlar. Arkadaşlar benim ayakkabımla maç oynuyorlar. Mistik olduğum için ayakkabıyı çorapsız giyiyorum ve saat kaç şu an?
Emirhan'ın kanalına abone olmayı, like atmayı unutmayın.
Hadi bay bay. <laughs>